Vallahi öyle ya. İyi iyi çözüm bulduk Allah'a şükür. Ben babamın annemin ayakkabılarını yaktım komple. Babamın kıyafetlerini de bir çuvala doldurdum. Babamı da odaya kilitledim az önce. Çıkamıyorlar çıkamıyorlar. Anneme de uyku ilacı çorba içiyordu. Uyku ilacı koydum on iki tane. Ha, uyuyor o da, uyanınca bakacağız tekrar inşallah. Babam kilitli kilitli. Yok, ayağından kalorifer peteğine bağladım. Odanın kapısını da kilitledim. Arkasına çekyatı sürükledim. Çıkamayacak. Siz ne yaptınız? Etel, etel koklattı. İyi iyi iyi, iyi. Çıkmazlar çıkmazlar. Serkan'ın peder sıkıntı yaratmış. Ee, zorla evden kaçınca balkondan şey uyuşturucu tüfekle vurmuş. Baldırına saplandı diyor. Ee, he he. Yığılıp kalınca da getirdiler şimdi, paketlemişler. Onu da uyutuyorlar kalkmasın çıkmasın dışarıya diye. Yusuf dayımı kömürlüğe kilitledik dün. Ee, ama yengemi de ikisini beraber kilitledik. Ayrı olmasın, canları sıkılmasın diye. Onlar da oradalar işte. Yemekli suydu onları ayarlıyoruz. Çıkartmıyoruz. Hiçbirini çıkartmıyoruz. Veli amcamı arabaya kilitlediler. Araba şey ama garajda, kapalı garajda. Branda da çektiler üstüne, karanlıkta uyuyordur o da. Çıkmıyor yani. O, o da şey garanti altında yani. Heh, uyandı mı? Hadi git bas etleri, sen konuşuruz. Sıkı sıkıya bas, iyice uyusun hadi. Hadi görüşürüz bay bay.